Bu görmüş olduğunuz oyun görüntüsü yeni gelecek Call of Duty Black Ops Cold War'a ait. Ama oraya geleceğiz. Önce PlayStation 5. Dün gece Türkiye saatiyle 11'de gayet sağlam bir PlayStation 5 sunumu yapıldı. Bu yaz boyunca pek çok sunum gördüm ama dünkü en gördüğüm sunumlar arasında en doyurucu olanıydı. Daha önce yapılan 3 adet PlayStation 5 sunumunu da beğenmemiş bir insan olarak dün tatmin olmuş bir şekilde kalktım yayının başından. Neler görmedik ki lan, bayağı şey gördük ha. İlk konuyu aradan çıkaralım. PlayStation 5'in fiyatını ve çıkış tarihini en sonunda öğrendik. Konsolun Blu-ray diskli normal versiyonu 500 dolar, Blu-ray diski olmayan dijital versiyonu ise 400 dolar olacak. Tabi Türkiye'ye bu fiyatın yansıması Euro üzerinden olacağı için 500 Euro, 400 Euro diye düşünmek gerek. Şimdi hızlıca bir fiyat tahmini de yapalım. Yaparken de Xbox'ı baz alabiliriz. Xbox Series X'in 500 Euro'luk fiyatı Türkiye'ye 7500 TL olarak çevrilmişti. PlayStation'da bu fiyatı geçmeyecektir. 7500 TL olma ihtimali yüksek. Ancak şöyle de bir detay var ki Xbox bu fiyatı açıkladıktan sonra resmi sitesinden kaldırdı. Yani Xbox tarafında fiyata iyi ya da kötü bir güncelleme gelme ihtimali var. Bu durum PlayStation 5'in fiyatı da farklı olur mu diye bir endişe verebiliyor. Ancak 500 Euro'luk konsol Türkiye'de vergilerle beraber eşittir 7500 TL ise PlayStation 5'in fiyatı da eşittir 7500 TL diyebiliriz. 400 Euro olan konsol içinse benim tahminim 6000 TL civarı olacağı yönünde. 6000'in aşağısına düşmez, 6500'de geçmez gibi geliyor. Fiyatlar kabaca budur abi. Çıkış tarihi de önemli bir durum tabii ki. PlayStation 5 Amerika gibi büyük oyun pazarlarında 12 Kasım'da çıkacak. Türkiye'nin de içerisinde olduğu diğer ülkelerde ise 19 Kasım tarihinde geliyor. Bu abi işte son dakika gelişmelerimiz bunlar. Kasım ayı oyunlarıyla, konsollarıyla baya baya hareketli bir ay olacak. O aşikar. Ancak biz Türkiye olarak buna ne kadar ayak uydurabileceğiz o kısım şüpheli. Çünkü fiyatlar inanılmaz seviyede. Sadece konsol fiyatları da değil bu arada, oyun fiyatları da uçacak. Kötü haber hazır mısınız? PlayStation 5 için duyurulan oyunların fiyatı 70 dolar olarak açıklandı. Daha önce de yeni nesil oyunlarının 70 dolar olacağını NBA'de ve Call of Duty'de görmüştük. Daha önce ne kadar diyorsanız daha önce 60 dolardı abi. 10 dolarlık bir artış söz konusu. İşin daha iğrenç tarafı ise Avrupa için PlayStation oyunlarının 80 euro gözükmesi. Ne demiştik? Biz euro bölgesindeyiz demiştik. Bizde fiyatlar euro baz alınarak hazırlanıyor. Yani ebesinin nikahı gibi zam gelecek PlayStation 5 oyunlarına. Bu artış biz Türkiye'ye nasıl yansıyacak onu da hep beraber göreceğiz. Call of Duty örnek alacak olursak ki kendisi yeni nesilde 70 dolar olacak bir oyun, 600 TL'lik oyunlar şimdiden hayırlı olsun diyebiliriz. O da iyi ihtimalle. Of diyorum yani ha. Bir yandan içimdeki oyuncu böyle sevinmek istiyor çıkan haberler ama bir yandan içimdeki dertli adam da her haberle endişelenmeye devam ediyor. Yani tüm dünyanın gazlandığı şeylere ekmek banacak gibiyiz. Hatta gibisi fazla öyleyiz. Tam burada canı sıkılanlar için güzel olabilecek bir haber vererek durumu birazcık toparlayalım, moralleri yükseltelim. Hani hep diyordum ya Xbox'ta bir Game Pass sistemi var diye. Oyun kütüphanesi bu. Aylık para veriyorsun, kütüphanedeki oyunları oynuyorsun. İşte PlayStation'da buna benzer diyebileceğimiz bir sisteme girişiyor. Tam aynı kafa olmasa da bir adım olarak görebileceğimiz bir sistem bu. Adı da PlayStation Plus Collection. Bu sistem içerisinde Bloodborne, Days Gone, God of War, Last of Us 1 gibi önemli oyunlar yer alıyor. Şimdilik açıklanan tam liste karşımızda. Aralarında böyle çok güncel yeni oyunlar yok. Fakat PlayStation 4 jenerasyonunu es geçtiyseniz PlayStation 5 almayı da düşünüyorsanız güzel bir fırsat olacaktır.
Buraya ilerleyen zamanlarda Last of Us 2 gibi, Ghost of Tsushima gibi oyunlar da eklenebilir. Ancak şöyle önemli bir detay var ki bu collection tam anlamıyla bir oyun kütüphanesi değil. Onun altını çizeyim. PlayStation tarafının seçtiği oyunlar yer alacak bu sistemde. Öyle 100 tane falan oyun bulunmayacak hiçbir zaman. 10 oyun olacak ama sağlam oyunlar olacak gibi. O Game Pass'te aradığımız ihtiyacı tam olarak karşılamasa da bir başlangıçtır diyelim, sevinelim. Önemli bir konu da şu abi, umarım bu sistemi tıpkı Xbox Game Pass'te olduğu gibi Türkiye'ye özel fiyatla çıkartırlar. Özel fiyatla çıkarmayacaklarsa bu servisin de bir esprisi kalmayacak çünkü. Bilgilerimizi verdik, işleri biraz sıktık, şimdi sırada oyunları konuşmak var. Oğlum God of War 2 geliyor lan, duyurdular bile denmez aslında. Sadece Ragnarok is coming yazısı geldi ama geliyor lan God of War 2. Kratos'un Atreus'a hazırlan dediğini duyduk ama bu bile yetti be kardeşim ya.
Hala bitirmediler ha. Güzel.
The time draws near.
Oo.
O siktir ananı satayım.
Oo, kar görünce Horizon dedim ama God of War'muş harbiden.
İşin beni en çok şaşırtan tarafı ise oyunun 2021'de gelecek olması. Benim beklediğimden bir yıl daha erken. Ben en erken 2022'de gelir diyordum. 2021 mutlu etti. Fakat şunu da söyleyeyim, bu 2021 olayı bana biraz katakulli geliyor. Sanki bu oyun 2021 Kasım ayı için duyurulacak ancak bir şekilde 2022'nin ilkbahar aylarına ertelenecek gibi. Çünkü 2021'de yayınlanacak bir oyun için hiçbir şey göstermemeleri biraz şüpheye düşürdü. Neyse, belli ki önümüzdeki yıl konuşacağımız oyunlardan biri belli. Daha önümüzde hiçbir materyal yok fakat God of War 2 adı bile insanı heyecanlandırıyor. Şimdi gelelim videosunu gördüğümüz bir başka oyuna, Spider-Man Miles Morales'e. Çok şükür ki bu oyunu doyurucu bir şekilde görebildik. Görsel kısım çok iyi duruyor. Renkler, ışıklar, kaplamalar, animasyonlar nefes kesici. Fakat şunu da ekleyeyim bilmeyenleriniz için, Spider-Man Miles Morales bir tam oyun değil. Öyle 20-30 saat sürecek bir hikaye kurgusu yok. Bir ara oyun abi. Uncharted Lost Legacy kafasında. Büyük ihtimalle hikaye modu 6-7 saatte bitecek. Toplamda da 12 saat oynanabilecek bir oyun olacak. Yine de tüm bu detayları kenara bırakırsak gördüklerim beni bir oyuncu olarak heyecanlandırdı. Orijinal Spider-Man üzerine gayet güzel cila atmışlar. Ray Tracing teknolojisini kullanmışlar. Ortaya keyifli bir iş çıkarmışlar. Zaten orijinal Spider-Man'in kalitesi ortada. Miles Morales de bu kaliteye ayak uyduracaktır. Belki çok yenilikçi bir oyun olmayacak ama PlayStation 5 alanların ne oynayacağız biz kardeşim sorusuna cevap olacaktır. 12 Kasım'da PlayStation 5 ile beraber çıkıyor kendisi. Fakat şöyle bir nokta var ki bu PlayStation 5 pazarlamasına bir balta vurabilir. Miles Morales sadece PlayStation 5'e değil PlayStation 4'e de geliyor. Biz Türk oyuncular için sevindirici haber. Konsol çıkışında alamayacağımız için söylüyorum. Enteresan da bir haber aslında. Güya PlayStation 5 özel oyunları PlayStation 4'e çıkmayacaktı. Çıkacakmış. İşin daha garip tarafı yine PlayStation 5'in çıkış oyunu olacak olan Sackboy de PlayStation 4'e gelecek. Hadi daha da garibini söyleyeyim. Henüz ne zaman çıkacak net olmayan Horizon 2 oyunu da PlayStation 4'e gelecek. Gerçekten ilginç. Sony de bir noktada Xbox yaklaşımına bürünmüş demek ki. Bazı oyunlarını PlayStation 4'e de çıkarıp karı arttırmak istiyor anlaşılan. Bu oyunların PlayStation 4 sürümlerini alırsak ileride PlayStation 5 aldığımızda bedavadan PlayStation 5 sürümüne de yükseltebileceğiz. Bakalım bu yaklaşım ne kadar sürecek ve hangi oyunları kapsayacak? Misal sıradaki bahsedeceğim oyunu kapsamayacağı belli. Sıradaki oyun sadece PlayStation 5'e geliyor. Bu bahsedeceğim oyun tüm konferansta ağzımı açık bırakarak izlediğim o oyun oldu. Oyunumuzun adı Demon's Souls. Bu aslında bir remake, yani yeniden yapım. Normali PlayStation 3 için çıkmış böyle gözüken bir Souls oyunu. PlayStation 3 dışında başka bir şey de çıkmadı. Ancak bu PlayStation 5 için yapılan remake versiyonu inanılmaz duruyor. Tüm konferansta gördüğüm oyunlar arasında oha lan bu yeni nesil dediğim en net oyundu. İşin güzel tarafı bu da PlayStation 5'in çıkış oyunu. Yani 12 Kasım tarihinde tıpkı Spider-Man gibi piyasada olacak bu oyunda. Anlaşılan Sony PlayStation 4'te hatayı yapmak istemiyor. Çıkış oyunlarını güçlü tutmak istiyor. Bu durum Xbox'a göre çıkış sürecinde büyük avantaj sağlayacaktır onlara. Xbox'ın çıkış oyunu Halo ertelendi. PlayStation 5 ise iki adet büyük oyuna zangır zangır geliyor. Demon's Souls da bunlardan biri. Oyunla ilgili tek eleştirim bu müthiş görselliğin, harika gözüken atmosferin arkasında gördüğüm bazı ufak tefek animasyon hataları. Ve bir de ana karakterin herkese tek atarak gitmesi. Herhalde bu video falan diye tek atarak gitti. Onun dışında benim gibi serinin hayranı olmayan birinin bile yüreğini hoplatmayı başardı. Şimdi aklımda tek bir soru var. Oyun ne kadar zor olacak? Ben bu seride sadece Bloodborne'u bitirebildim. Hiçbir Souls oyununu bitirecek sabrı gösteremedim ki Demon's Souls için en zor Souls oyunu derler. Çok merak ediyorum bu oyunu taşıyabilecek miyim? Bir de şöyle işin strateji kısmından baktığınız zaman ben burada PlayStation 5 pazarlama ekibini kutluyorum. Çıkış oyunları inanılmaz iyi seçimler olmuş ya. Genel oyuncu kitlesine hitap etmesi açısından Spider-Man oyunu müthiş seçim. Oyuncu olmayan insana bile konsol aldırtır. Spider-Man bu. Hardcore oyuncular için de Demon's Souls nefis seçim. Üstelik bu iki oyunda sıfırdan oluşturulan markalar değil. İkisinin de dayandığı orijinal bir ürün var. Yani bu işi en az risk, en az maliyetle bu kadar sağlam kotarabilirlerdi. Sıfır risk maksimum kazanç politikası olmuş. PlayStation 5'i iki farklı kitlede satabilecek noktaya taşımışlar konsolu. Bu arada görenleriniz olmuştur, dün Demon's Souls'la alakalı bir karmaşa da oldu. Yayınlanan bir fragmanında PC'ye ve diğer konsollara geleceği yazıyordu. Ancak Sony o fragmanı yayından kaldırdı ve bunun insani bir hata olduğunu söyledi. Demon's Souls PlayStation'a özel bir oyun olacak dediler. PC'ye gelmeyecek diyorlar kısacası ama bence gelecektir. Bir noktadan sonra PC'ye de çıkaracaklar gibi. Dünkü sunumun bir başka sürpriz oyunu da Harry Potter evreninde geçen Hogwarts Legacy oyunuydu. Aslında buna sürpriz demek doğru olmaz. Daha önce oynanış videoları bile sızmıştı. Aksiyon RPG oyunu olacak denmişti. Bizi heyecanlandırmıştı. Warner Bros'un arkasında olduğu bu oyunu geliştiren ekiplerden biri de Avalanche. Just Cause ve Mad Max'i yapanlar. Bu iki oyunun da eksik tarafı hikaye akışıydı bence. Açık dünyaları eğlenceliydi ama hikaye tarafı zayıf kalan oyunlardı. Fakat Hogwarts Legacy tüm handikaplarına rağmen bana gazı verdi. Ki ben Harry Potter hayranı bir insan değilim ama görseller muhteşem duruyor. Bu görsellikle şu tarz bir oynanış içerisinde olmak heyecan verici bir fikir. Tabi Harry Potter'ı bizzat yönetmiyoruz oyunda ama o ortamda kendi karakterimizi yapmak, okulda bir öğrenci olmak, o büyülü diyarları keşfetmek falan kulağa fantastik geliyor. Umalım da kaliteli bir iş çıksın ortaya. Keyifle oynar, zevkin dibine vururuz. Şimdi geçelim bir diğer sürprize. Final Fantasy 16 geliyor be kardeşim. Final Fantasy 15'i çok sevmiş, Final Fantasy 7 Remake'e bayılmış bir oyuncu olarak bu habere acayip gazlandım. Orta çağ temasına geçen yeni bir Final Fantasy oyunu beni yükseltti. Görseller nefes kesici. Sinematik sahneler eşliğinde harika bir hikaye dinlemek, büyük bir maceranın parçası olmak, bir de şahane aksiyon elementleriyle RPG'yi harmanlamak budur abi işte. Gelsin oynansın ya.
Burada ufaktan bahsedeceğim bir oyunu da araya sıkıştırıvereyim. Resident Evil 8. Daha doğrusu Resident Evil Village. Ufaktan bahsedeceğim diyorum çünkü uzun bir fragman görmedik. Gayet şık bir fragmandı ama üzerine konuşabileceğim yeni bir şey yok. Korkunç olacak işte, belli yani. Köydeyiz, tarikat var. Hep beraber oturup dua ediyorlar. Resident Evil 7'deki ana karakterimiz var. Yine onu yönetiyoruz. Oyunda Chris de var ama bize biraz takık gibi. Aksiyon var, korku var, var oğlu var işte. Bekliyoruz şekerim yani. Korksak da bekliyoruz. Ve videonun son oyunu, en başta gösterdiğim oyun. Call of Duty Black Ops Cold War. Ben kendisine bundan sonra Cold War diyeceğim çünkü ismi çok uzun. Cold War'dan ilk kez bir oynanış videosu gördük. Bu ilk kez gördüğümüz videoda daha önce konuştuğumuz gibi Trabzon'da geçiyordu. Ya tabii ki tüm oyun Trabzon'da geçmiyor. Bir bölüm Trabzon'da geçecek. Ancak o bölümü bu sunumda göstermeleri çok ilginç bir deneyim oldu. PlayStation sunumunun ortasında bir anda Turkey Trabzon yazınca ne oluyor lan diyor insan. Hoş da oluyor. Sanırım Ruslarla Trabzon semalarında bir çatışma yaşayacak gibiyiz. Lokasyondan bağımsız olarak Cold War'ın gösterdiği bölümü de beğendim ben. Biliyorum bugün biraz her şeyi beğeniyor gibiyim ama vallahi beğendim lan. Klasik Call of Duty aksiyon ancak yakın dövüşteki animasyonlar geliştirilmiş. Daha cafcaflı şeyler gelmiş. Kafa dağıtmalık bir görüntüsü var. Yayınlanan oynanış kısmı gayet tatlı gözüküyor. Grafikler harika duruyor. Vuruş hissi gayet iyi hissettiriyor. Sahne kurgusu kan pompalattırıyor. Boru gibi fiyatını göz ardı edersek keyifli bir 6-7 saat geçirtir. Bizi sinematik aksiyona doyurur. Baksana abi şu manzaraya, şu gerilime, şuradaki atmosfere. İyi oğlum lan. Ve şimdi gelen oyunların hepsi böyle devasa olma çabasındalar ya, böyle Call of Duty gibi daha kısa süren sinematik aksiyon, yoğun düşünülmüş kurgular falan, bunlar güzel geliyor insana. Sonuç. Sonuç olarak oyunlar güzel. PlayStation 5'in fiyatı dünya için uygun. Özellikle de dijital sürümün fiyatı. Türkiye içinse değil. Hiçbir zaman da olmayacak. Oyunlara zam geliyor, bu da boktan haber. Bu sadece Türkiye'de değil, dünyada da bayağı olay oldu. Adamlar 10 dolar 20 euro zam geldi falan diye olay çıkarttılar. Biz diyemedik ki kardeş bizim burada ağzımıza diye. Her ne kadar oyunların fiyatları artacak olsa da fiyatları göz ardı edersek oyunların sunumu güzeldi. Bu da güzel bir şey. Ben 45 dakika boyunca baştan aşağıya eğlendim abi. Ardından da derin düşüncelere daldım. Ama eğlendim, eğlendim. Böyle işte. Bir son dakika bilgisi. Elinizde PlayStation 4 oyunları var ve bunları PlayStation 5'te oynayıp oynayamayacağınızı mı merak ediyorsunuz? Artık bu merak cevap buluyor. PlayStation CEO'sundan yeni bir açıklama geldi çünkü. Bu açıklamaya göre PlayStation 4 oyunlarının %99'u PlayStation 5'te de çalışacak. Yani neredeyse hepsi. Bu da önemli bir haber yani. Aynı oyuna da 50 kere para vermeyek. Şimdilik benden bu kadar efendim. Yakın zamanda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.